Şimdi efendim Tuba Büyüküstün'le ilgili biliyorsunuz geçtiğimiz hafta çok konuşmuştuk. Yeni filminde başrol oynayacağı Ferzan Özpetek'in Napoli'de yönettiği aynı zamanda La Traviata operasını izlemek için hafta başında İtalya'ya gitmişti. Ama bir nedeni daha vardı. E, dün akşam Katoliklerin merkezi Vatikan'da ödül törenine katılıyor ve Tuba Büyüküstün Vatikan'da en iyi kadın oyuncu ödülüne layık görülmüş ve ödülünü almış.
Ah güzeller güzeli Tuba. O, o ne o ne güzellik, makyajsız, takısız. Şurada küçücük bir kolyesi vardı. Ben e, e, canlı canlı izledim. İsmi anons edildiğinde e, e, sanıyorum
Nerede izledin Funda?
Rayuno.
efendim yok.
Rayuno mu?
Rai Uno'da evet.
Ha, İtalya.
Yok e, e, Habertürk kanalında izledim e, sanıyorum.
Hmm. Canlı mı verdiler?
Verdiler.
Hı, harika.
E, oradaki görüntüyü almışlar. Merdivenlerden aşağıya iner, inerken o ne vakurluk, o ne güzellik, o e, saçının tarzı ve kendi içinde bir yolculuğunu ve sahiciliğini e, biliyorum. E, ve ödülü çok beğendim e, Deniz. Bu e, verilen ödül böyle bir e, bir kadın silüeti gibiydi. Hayatımda gördüğüm en kibar ödüllerden bir tanesiydi.
Görebilir miyiz acaba?
Evet ve e, şey yaptı. Çok az ve öz. Teşekkür etti.
Ha, o konuşmayı şimdi göreceğiz. Görüntülerde ödülü de göreceğiz zaten.
Tamam.
Ama şunu hatırlatalım. Bu ödülü ha, inerken tamam peki onu bir görelim.
Bakın iniyor. İniyor. Evet ya.
Görüyorsunuz. Funda'nın bahsettiği anlar bunlar.
Gördün mü ne güzel iniyor burada. Çok hoşuma gitti benim.
Çok <laughs> nasıl ya takla mı atsaydı?
Vallahi böyle ağır ve vakur ve şey. Hay ne bileyim bir paniği yok bir şey.
Çok evet. Ha.
Ben olsam takla tak.
Ama e, aslında taklada atabilecek kadar değerli bir, sağlam bir ödül.
Sağlam bir ödül tabii canım.
E, ama Fundacığım zaten Tuba genel olarak, Tuba Büyüküstün tarz olarak, genel konuşma üslubu olarak çok hep sakin farkındaysan.
Sakin.
E, onun genel mizacı da böyle diye düşünüyorum.
Aynen. Aynen.
Ama zaten kızlar Vatikan ödülü yani baktığınız zaman böyle bir Oscar, Grammy, Emmy falan filan değil. Herkes zaten çok sade farkındaysanız.
Hı hı hı.
Tabii.
Ortam da sade,
Evet.
O
resmi yani.
Ama o hep öyle.
sarışın, o sarışın kadın iki kere öptü bizim Tuğba'mızı.
Ha.
Çok öpüşünce ben bizden zannettim.
Yani
Vallahi önce bir geldiğinde İtalya'nın en eski işte o da oyuncularından bir tanesiymiş bu sarışın hanımefendi.
Kimmiş? Kim?
Böyle uzaktan da Sevim Emre'ye benzettim.
biraz benziyor açıkçası söylemek gerekirse.
Be <laughs> Benziyor
<laughs> Benziyor.
Şimdi buradaki ödülü hatırlatalım.
ya. Ödüle bakın ay çok güzel.
Evet, güzel bir ödül.
iki bin on dört yılında zaten UNICEF tarafından e, iyi niyet elçisi seçilmişti.
Tabii.
E, bu da iyi niyetliliğiyle ilgili, aslında insanlığıyla ilgili verilen bir ödül.
Evet, oyunculuğuyla ilgili değil bu.
Sadece aslında hani tamam ödül oyuncu olarak geçiyor.
Salt oyunculuk demeyelim.
Evet.
Ama içerik bu dediğin gibi. Salt oyunculukla ilgili değil. Onu da söyleyelim yani. Sadece oyunculuk değil.
Peki Vatikan bize ödül vermeyi sevdi. Buradan Vatikan'a <laughs> selamlar olsun. Geçen sene de Murat Yıldırım.
Murat Yıldırım. Tabii.
Değil mi? Bize karşı bir ilgi ve dikkatleri var demek ki.
Evet. O ilk erkekti. İlk kadın da Tuba Büyüküstün oldu. Vatikan'dan ödül alan Türk.
Çok sevdiğimiz iki e, sanatçı, oyuncu, genç iki oyuncu.
Gerçekten öyleler. Bravo.
Başarılar dileriz. Gerçekten e, aldığı için bu ödülü çok mutluyum.
Evet.
E, son derece de e, yakışmış. Duruşu çok e, gerçekten naif bir e, hanımefendi.
Çok.
Çok beğeniyoruz. Saçını da e, mevzu geçmişken ben çok beğeniyorum. Bir kere daha altını üstün kenarını
Aynen. Bravo.
Evet.
çizmek istiyorum.
Ben keşke demiştim ama burada geri aldım söylediğimi.
Çok şık, çok güzel.
Ee, evet, e, şimdi bu Vatikan ödülü olduğu için e, daha sade insanlar, daha hani taşlı tuşlu tuvalet giymemiş, takıları yok, tuvaleti yok
Hı hı. Değil, doğru.
Tabii.
bilmem ne filan.
Sade, resmi.
Zaten bu tarzda giyinen bir kadın ama hiç makyajsız hali yakından çekmişler filan. Güzel kadın olmak iyi bir şey yahu.
<laughs> e, konuşmasını görelim mi?
Değil mi? Evet.
Çünkü orada Hollywood'dan da bahsediliyor, Türk dizilerinden, filmlerinden de bahsediyor.
Görelim lütfen.
Ödülle ilgili de, de bir düşünceleri var. Bir izleyelim efendim. Buyurunuz.
Her şeyden önce insanın e, yaptığı işte beğenilmesi, takdir edilmesi e, çok güzel bir şey. İnsana e, daha iyisine teşvik eden bir şey. Tabii ki burada bugün Vatikan'da, e, Vatikan için bu önemli ödülü e, en iyi kadın oyuncu dalında almak benim için çok gurur verici. E, ben bu işe ilk başladığımda iki bin dört yılında biz sadece e, Türkiye'ye dizi yapıyorduk, Türk izleyicisine dizi yapıyorduk. E, sonra birdenbire yaptığımız diziler e, yurt dışında, e, yurt dışına satılmaya başladı, Orta Doğu'ya satılmaya başladı ve çok büyük ilgi görmeye başladı. Aslında Türk dizi sektörü çok iyi bir noktaya geldi. on bir yıl aslında bunun için çok kısa bir süre. E, şu anda çok ciddi, yaklaşık e, en son aldığım bilgilerle Kara Para Aşk yüz kırk sekiz ülkeye falan satılmıştı. Bilmiyorum artış oldu mu ama bu çok güzel, çok iyi bir rakam. E, dolayısıyla orada çok iyi bir atak yaptığımızı düşünüyorum. Fakat e, ben e, kalitemizin daha önce olduğu gibi kalitemizden ödün vermeden artık dünyada da izlendiğimizi bilerek, daha da kalitemizi yükselterek e, bu işe devam etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Ülkenin tanıtımı için bir kere çok önemli. İnsanlar İstanbul'u ziyarete geliyorlar, Türkiye'yi ziyarete geliyorlar, merak ediyorlar, görmek istiyorlar, insanlarla tanışmak istiyorlar. E, dolayısıyla ben hani geri dönüşüm olarak insanlardan, e, yabancılardan hani İstanbul'a gelmemizin sebebi Türk dizileri. Türkçe öğrenmemizin sebebi Türk dizileri. İnsanlar Türkçe öğreniyorlar. Şili'de, Orta Doğu'da, Balkanlar'da insanlar Türkçe öğrenmek istiyor. Diziyi kendi dilinde seyredebilmek istiyor. Bu çok güzel bir şey. Bir kere her şeyden önce insanın
Çok.
Ağzına sağlık Tuğba.
Sesi çok heyecanlıydı. Kendi içinde parçalanıyordu.
Evet.
Farkında mısınız? Hani insan çok heyecanlandığı zaman, çok mutlu olduğu zaman bazen ağlarsın ya, öyle bir ses tonu geçti. Ee, çok e, aklı başında bir kadın. Ee, bir de e, çok ama çok iyi bir oyuncu da kocası var.
Evet.
Herhalde şu anda Onur Saylak oynadığı dizide en iyi performansı diye
Onur Saylak.
Kesinlikle.
düşünüyorum.
Bakın çok enteresan. Şimdi e, Türkiye çok önemli bir ülke. Lokasyon olarak, kültür olarak, millet olarak çok önemliyiz gerçekten ama mesela yıllar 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 önce sorsalar bize şunu sorsalar, hani e, dünya Türkiye'yi e, en hızlı bir şekilde nasıl tanıyacak, diziler demezdim.
Çok.
Doğru.
Diziler sayesinde şu anda ciddi anlamda Türkiye çok daha fazla ve daha hızlı tanınıyor.
Çok doğru söylüyorsun.
Evet ama e, Ces tabii şöyle bir durum da var. Dünyada dengeleri e, oluşturan ana e, şalterlerden bir tanesi biliyorsunuz tabii medya e, ve entertainment dünyası
Tabii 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 tabii.
Tabii.
oldu. Yani Hollywood sadece e, bizim e, sanat tarafımızı, görsel tarafımız değil aslında bir bakımdan siyaseti bile yönlendiriyor.
Kesinlikle Hollywood mesela en büyük örneği.
E, bu anlamda ben televizyonun, medyanın ve gazetelerin çok güçlü olduğunu düşünüyorum. Evet. Şöyle bir durum var. İyi gazetelere geçtik ama hala gazeteyi elinde alıp okuyan, bundan zevk alan insanlar var. Mesela ben gazete ve televizyonun, medyanın gücü bence şu an silahlardan çok daha güçlü. Olumlu ve olumsuz anlamda
Kesin.
Tabii.
söylüyorum.
O gazeteyi ele almak bence ömür boyu bitmeyecek.
Kesin.
Bu İngiltere'de eline alırsın gazeteyi, Amerika'da da alırsın, bizde de alırsın. Sabaha kadar tabletler çıktı filan de.
Evet.
Çünkü şey e, o, o gazetenin keyfi bambaşka bir şey, sayfayı çevirmek kesin.
Ben okuduğumu anlamıyorum biliyor musun Funda? Yani üstünü çizmezsem kitapta da öyledir. Böyle not alırım, keserim.
Tabii ben de öyle.
Değil mi? Ben anlamıyorum okuduğumu. O yüzden tabletle maalesef aramda hala bir mesafe var o anlamda.
Şey oluyor, kendi hayat hikayeni de oluşturmuş oluyorsun. Mesela ben e, tam böyle genç kızlığa, çocukluktan genç kızlığa geçtiğimde Çetin Altan'la tanışmıştım. Evde Çetin Altan'ın yazıları var, kesmişim, e, dosyalamışım, e, Allah
Allah rahmet eylesin.
Unutmuşsun değil mi onları kestiğini bile?
rahmet eylesin. Evet aynen, senelerce kimleri kimleri kesmişim yani. Öyle bir hayat hikayende oluşuyor yani.
Eskiden e, böyle yataklarımızın üstüne e, duvarlara posterler yapıştırırdık. Artık öyle şeyler hiç yok. Senin çocuklar yapıyor mu Ces?
Yok canım, artık yeni nesil başka.
Yapmıyor değil mi?
Şimdi biz eski alışkanlıklarımızı devam ettiriyoruz.
Parmakla bakıyor onlar.
Evet.
Nedeni ondan yani biz gazete nedir, üzerine kurşunla yazılıyor, kokusu nedir, işte bak, bakkal gelir e, gazetenin içine ekmeği bırakır, bunları bilen bir nesiliz.
Boyar. Hı hı.
Tabii.
Ama son.
Evet.
Şanslıyız ama.
Son nesiliz değil mi?
Ama son. E tabii canım, artık ekmek poşette. Gazetenin içine konmuyor çünkü şey bulundu.
Bütün her yerde öyle mi?
Gazetede kurşun var, kurşun da ekmeğe geçiyor. Ekmek de kanserojen olarak sana geçiyor.
Doğru.
Bunlar bile artık var.
Köylerde, Anadolu'da falan poşette mi ekmek?
Yok zannetmiyorum. Ama halk ekmek bildiğim kadarıyla özellikle
Değil bence. Eline alıyor gidiyor.
Evet evet halk ekmek poşetin içinde.
Tabii şey ama halk ekmeği, normal ekmeği şeyde
poşet içerisinde
Hı.
e, bayağı bildiğin e, elini alıp gidiyorsun ama onun dışındakiler poşette aynen.
normal, evet, bildiğimiz gibi.
Evet.
Şimdi Hollywood sorusu da, onu da es geçmeyelim. Hollywood sorusu da yöneltiliyor Tuba Büyüküstün'e. O da diyor ki hayatta her şey mümkündür diyor. Aslında ben bir aktrist olacağımı bile hiç düşünmemiştim. Anladığım kadarıyla tesadüflere, şansa da inanan bir e, oyuncu.
Aynen.
Ve mütevazi bir, mütevazi bir kadın.
Onun için bu da mümkün diyor yani. Hollywood da olur.
Yani onun da
Mütevazı tabii tabii tabii. tabii.
Allah bu dinginliği, sakinliği herkese bağışlasın.
önemi var. Evet. Amin.
Bravo.
Doğuştan mı insan böyle bu kadar dingin ve sakin oluyor acaba? Kadının hiç yani ne kadar e, insanı dinlendiren bir hali var değil mi? Hiçbir ajitasyonu yok. Sakin sakin konuşuyor, tatlı tatlı, yumuşacık.
Ama ben e, Tuğba'da aksi bir duruşta görmüyorum. Zorlama bir duruş. Yani Olduğundan daha kibar gözükmeye çalışmak, olduğundan daha sempatik gözükmeye çalışmak, hep çok gerçek, hep kendi gibi.
Yok yok, doğal. Değil değil. Aynen.
O anlamda çok seviyoruz kendinizi.
Bir pozu yok, hayır. Doğru.
Bu ülke insanı yalnız çok duyarlı ve çok akıllı. Bence öyle yaptığın zaman anlıyorlar, biliyor musun? Mış gibi yapmayı bence anlıyorlar.
Katılıyorum.
Kibar gibi, şey gibi filan. Ne?
Çok düşünceli, çok e, insanları seven, çok hayvanları seven gibi durmayı herkes bir şey...
Çok güzel. Öz, evet. Özellikle o hayvanları sevmek ayrı bir gün konuşuruz.
Evet. Gibi gibi yapmak ama çok kötü bir şey Funda. Yani hem burada hayvanları seviyorum deyip hem e, kürk giymek, sonra dışarıda hayvanları tekmelemek, bunlar çok gördüğümüz şeyler çünkü maalesef.
Şimdi etarımızda T V sekizde de özellikle Tuba Büyüküstün hayranları ve bizim değerli izleyenlerimiz e, çok memnun olduklarını dile getirmişler. Ortak payda genel izlenim bu. Herkes gurur duymuş Tuba Büyüküstün ve bu ödülle ilgili. Biz de bir kez daha kendisini tebrik ediyoruz efendim T V sekiz ailesi olarak.
Evet.
Şimdi bir